Evet. Son sözünü dinliyorum.
Birazdan haber gelir.
Geri bas! Bir kalleşlik peşindeysen eğer gebertirim seni.
İşte beklediğimiz haber geldi. Müsaade et açayım. Çünkü bu telefon seni de ilgilendiriyor.
Gebertirim lan seni.
Yanlış bir şey yaparsan delerim seni.
Bir emrimle arkadaşın ölür.
Ben ölürsem Cihangir de ölür. Şimdi anlaşmanın şartları değişti. Sen bana paramı ver. Ben de arkadaşınız Cihangir'in yaşamasına izin vereyim.
Allah kahretsin, Cihangir almış şerefsiz.
Biz ölürsek şehidiz. Sen ölünce ne olacak onu hiç düşündün mü?
Ne yani? Birkaç milyar dolarcık için arkadaşının canını feda mı edeceksin? He?
Cihangir, duydun mu koçum?
Evet abi.
Gözün arkada kalmasın. Ablan da, baban da, vatan da bize emanet.
Vatan sağ olsun.
Bizim verilecek bir canımız var. Onu da bu vatan için gözümüzü kırpmadan veririz.